Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Super Bear Adventure oynayacağız. Girmiyor. Heh. Arkadaşlar 100 abone olmuşum. Evet, 100 abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Önceki videomuzda 75 aboneydik. 25 abone kazanarak 100 abone olmuşum. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle. Ben neden Beat'em Option'da 4 tane altın ayı yapmayı başardım. Kendim ayı kurtarayım derken tekrar bu altın ayıları böyle bitirince tamam diyeyim. Böyle tekrar derken bir baktım elmas yapmışım 4 tane. Yani çok garip bir şey değil mi? Yani yanlışlıkla yapman gereken şeyin daha üstünü yapıyorsun böyle. İstemesen de yapılan şeyler oluyor. Hemen 326 altınımız var. Buradan Kapilatus'tan çevirelim şu çarkı. Hadi hepsi ama ben de bütün itemler var ki. Oha! İki kere açmam için 500 verdi. Çok güzel. Tamam. Bugün şanslı günümdeyim. Şöyle ikinciye kez tekrar bir çevirelim. Efsanevi item falan gelirse zaten 500 250 falan geri veriyor. Şimdi arkadaşlar ben Altın Ayı serisini bitirmiştim. Ama galiba yapmayı bilmeyenler var. Bu yapmayı bilmeyenler için yapıldığını göstereceğim ben bu videoda nasıl yapıldığını göstereceğim. Altın ayıların. Kaplumbağa köyünü gösterelim bütün altın ayılarını. Arkadaşlar bunu bölüm bölüm yapacağız. Yani diyelim Kaplumbağa köyünün bütün hepsini bitirdik, bir item opsiyonuna geçeceğiz. O da farklı bir video olacak. Öyle öyle. Şimdi buradan ilk önce A, B, A, B yaparak şuradaki şeyden zıplıyoruz. Sonra ileri giderek hiç bırakmayarak B, A, B. Sonra B, A yapıyorsunuz. Sonra A, B, A, B yapıyorsunuz. Bu taktikte elmas bile olabiliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci mağara ayımıza. Bunda da ileri B, A. Sonra tekrar B, A. Bunların kafasından zıplayarak sonra göbek saldırısı yapıyorsunuz. Ben şu an elmas yapmaya çalışmıyorum. Ben size altını göstereceğim. Böyle yapabiliyorsunuz.
Bu taktikle elmas falan da olabiliyor. Bunun hızlısı elmas oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim diğerine. Buradan B A yapıyorsunuz. Köşeye gelince A B A yapıp buradan B'ye basıp tutup göbek saldırısı, sonra B A B. Sonra buradan böyle ileri gidiyorsunuz. Ben bu ayıları zaten elmas madalya serimizde çekmiştim arkadaşlar. Bu taktikle bu ayının da altın madalyasını alabilirsiniz. Elmas da olabilir. Şimdi yukarıdakine geçelim. Bu sefer bunları elmas veya altın yapmak için yapacağız. Şimdi ilk önce o şişmanı kurtaracağız. B, A, B, A, B, A yapıyorsunuz. Böyle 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 yapıyorsunuz. A, B şöyle tutunuyorsunuz. Buradan giderken A, B yaparak karşıya. Buradan da buraya, buraya. Ah be, olmadı. Şu an kaplumbağa köyünde 3 tane kurtardık. Ya. Heh. B, A, B, A. Ben bunu yaparken bir de kanaldan bahsedelim. Evet. Eğer bu videoyu da sayarsak 43 video ile 100 abone olmuş olacağız arkadaşlar. Evet. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ayrıca buradan da böyle böyle yapıyorsunuz. Buradan A yapıp A A yapıp A B B A yapıp 20 saniyeden önce kurtarırsanız arkadaşlar elmasla yapmış oluyorsunuz. Şimdi geldik diğer elmas ayımıza. Ay, altın ayımıza. Sonra A B şöyle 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 şöyle. Buradan ileri gidiyorsunuz bu sefer. B A B yapıp sonra buradan böyle yapıp anahtarı alabiliyorsunuz ama zaten bizim acelemiz yok. Elmas değil, ondan böyle de alınabiliyor. Tam 5 tane oldu. Gelelim boss'a. Boss'u hem elmas hem altın yapmak için şöyle bir taktik kullanılıyor. Buradan boss'a gidiliyormuş. Zıplıyorsunuz B, A, B. Sonra zıplayınca şöyle yapıyorsunuz. Buradan ah be. Normalde A, B, A, B olacak ama B, A, B oldu ve olmadı. Olsun, bu taktikte yüksek ihtimalle olabiliyor arkadaşlar. Heh, bakın. Gidik. Taktikle ben yanlışlıkla altın yapacakken bunu da yeni bir tane elmasımı yapabilirim. Buraları hızlıca yapmak lazım.
Ben buna hem elmas hem altın yapmaya çalışacağım. Burada ikili de olabiliyor. Evet. Ah be, elmas olmadı. Neyse. Arkadaşlar ben videoda değilken gene elmas yapmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, elmas yapmayı gene deneyeceğim. Elmas yapmak için 50 olması lazım. Görüyorsunuz. Ben 52 63 yaptım. 1.15'ten altında bitirenler için de altın veriyor arkadaşlar. Şimdi gelelim o oyunluya. Şöyle, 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 şöyle. Normalde bu oyunun farklı bir taktiği de var ama ben kendimi riske atmayacağım. Direkt normal taktiğiyle bitireceğim. Ama olmuyor ki. Ah, bu ayıyla da yapmak çok zor ki. Hadi 30 saniyenin altında. Yes. Ne? 25-23 mü? Ah be. Arkadaşlar bu taktiklerle oluyor. Videoyu uzatmayalım boşuna. Böyle 23 saniye olmasa da yapabilirsiniz siz. Şöyle şimdi altınlıya geçelim. Arkadaşlar bir tane kişi sistem arayüzünü. Aman. Tekrar bakalım. Ben sistem arayüzünün ne olduğunu bilmiyorum. Şarjım da 5 kalmış. Neyse arkadaşlar bu videoyu çekelim. Sonra takarım. Arkadaşlar benim bir tane videoda şarjı elim takıldığı için çok iyi oynayamıyordum. O videoyu izleyenler bilir. Şimdi altınlısı için 6 dakikada kurtarmamız lazım. Buradakinin hepsini almamıza gerek yok yani. Bir yere gittiğinizde hepsini almanıza gerek yok. Çok altın olan bir yere gidin yeter. Tabii çok altın olan yerdekinin de hepsini almanıza gerek yok. Ama buraya gelin, buradan da hepsini alın yani. Yoksa yapamayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar benim bir tane videomda şöyle bir şey oldu. Bir tane kişi ben galiba bütün altın ayıları kurtardığım videoda şey demişti. Net hileli yüklemiş gıcık diye bir yorum atmıştı. Ben öyle kişileri bu kanalda engelliyorum arkadaşlar. Yani böyle yorumlar atmazsanız sevinirim. Çünkü bir kişi atmış. Ona bir iki tane yanıt yazdım. Onu uyardım. Siz de lütfen böyle şeyler yapmayın. Yoksa çok sevdiğiniz bir kanala böyle bir şey yapmazsınız da yaparsınız, banlanırsınız. Bir de o kanalın videosunu izleyemezsiniz. O yüzden bence böyle bir şey yapmayın. Tabi bu yorumu yapan kişiye de sesleniyorum bir yandan.
Bir kişi öyle bir yorum yapmış. Ondan. 2 dakikada 76. Okey. Daha 4 dakikamız var. İnşallah videonun ortasında şarjım bitmez. Yoksa bütün emek boşa gider. Olsun, tekrar yaparız be ya. Ay. Bakayım. Aa, oy. Hala 5 ya. Sorun değil. Ekran kapalı olduğunda yavaş oluyor en azından. Şöyle yapalım. Şöyle. Ay. Uy. Uf. Bu araya gidiyorum ha. Arkadaşlar sayacı nasıl yapıyorsunuz diye sorarsınız. Birazdan göstereceğim. Tabii çok bilen vardır da nasıl yaptığını. Çünkü hani biliyorsunuzdur bence. Az önceki gösterdim o ağacın oradaki sandıkla da bir tane bug yapılabiliyor. Tamam arkadaşlar, oldu ya. Ya tabii şu an olmadı da. Birazdan olacak eminim. Olacağına hemfikiriz de. Hemen böyle olacak demeyelim. Uy. Şimdi işte almadığım altınları almaya gideceğim. Çık yukarı hadi. Uy, uy. Ay. Hadi. Hadi. Hadi arkadaşlar 4 altında hadi. Şimdi sıra suyun altındakilerde. Şurada bir tane var. Onu ezbere biliyorum. Olur ya. Yani 1,5 dakikada da 2 altın toplayamazsam artık yok yani. Değil mi? Ha, hadi. Tamam oldu oldu. Boşuna acele yapmayın. Hı ha hı.
Şöyle. Arkadaşlar ben söyledim mi bilmiyorum. Ama mağazadaki şeylerin levellileri dahil bütün hepsini yaptım ben. Bu arada az önceki Altınoğlu arkadaşlar. Evet, Kaplumbağa köyündekiler bitti arkadaşlar. Kaplumbağa köyünü izlediğiniz için teşekkürler. Bunun sonraki serisi birazdan gene ikincisi gelecek arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de kanala böyle yorumlar yapmazsanız sevinirim.